Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutluluk El İşinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabak mantısı yapıyoruz. Hadi gelin hep beraber yapalım. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar iki yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, beş bardak un, suyu biz ölçerek koyacağız arkadaşlar. Çünkü katı bir hamur yoğuracağız. O yüzden su ölçüsü una göre değişiyor. Normal erişte hamuru yapar gibi mantımızın da hamuru katı bir şekilde olması gerekiyor. O nedenle suyu e, dikkatli bir şekilde yavaş yavaş koyalım. Yoğurduktan sonra bu şekilde e, soframızın ya da masamızın üzerine alalım. Biraz da burada yoğurmaya devam edelim. Ardından bir on on beş dakika hamurumuzu dinlendirelim arkadaşlar. Yapmış olduğum mantı hamurundan bir küçük tepsi, bir de büyük fırın tepsisi çıkıyor. Toplamda beş bardak un yeterli arkadaşlar. Hamurlarımızı bu şekilde bezelere alıp elimizi açalım. Açtıktan sonra üzerine un serpelim ve hamurlarımızı oklava yardımıyla büyütelim. Arkadaşlar hamurlarımızı ne kalın ne de ince açmıyoruz. E, parmak yardımıyla tutaraktan inceliğini hissetmeye çalışıyoruz. Çok ince olursa erir, çok kalın olursa da hamursu bir tat oluyor. Bunu yaptıkça daha da öğreneceksiniz. Sonra bıçak yardımıyla bu şekilde şeritler halinde kesebilirsiniz. Ya da sizin mantı kesme aletiniz varsa onu da tercih edebilirsiniz. Bugün ablam bu şekilde kesti. O her zaman bu şekilde seviyor çünkü. Mantıyı ablam, kızım, yeğenimle beraber yapıyoruz. İç harçlarımızı bu şekilde kare kare kestiğimiz mantıların üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında iç harcının ölçülerini de sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde bakın katladık.
Katlama şeklini de size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim şimdi. Mantı hamurlarını kurutmamaya dikkat edelim. Çok çabuk kurur ve bu sefer de uç kısımları zor yapışıyor. O nedenle hızlı bir şekilde bu işlemimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Tepsimizi yağladık. Üzerine tabak mantılarımızı dizdik. Sıkı bir şekilde dizmeye gayret edelim. Sonra üzerine su koyduğumuzda e, kendileri birbirinin içerisine karışabiliyor. O nedenle biraz sıkı dizelim. Bu şekilde tabağımıza, tepsimize yerleştirdik. Fırınımızın üzerine tepsimizi aldık. Daha önceden salçamızı da tavanın içerisinde yağ ile bir güzel suyla açtık. Bu şekilde üç kaşık kadar ilave ettim. Şu an ocağımızın altı açık ve kettle'da kaynattığımız sudan tam beş kepçe bunun üzerine ilave ettim. Böyle küçük bir borcamız varsa beş kepçe sıcak su yeterli olacaktır. Salçayı mutlaka önceden kavurun ve suyla açın arkadaşlar. Mantımızı tabağa aldık. Şimdi servis zamanı. Tabak mantımız hazır arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorumda bulunmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.